Muhalefet seçim yenilgisine şimdiden kılıf hazırlama telaşında. Kemal Kılıçdaroğlu Sinan Oğan görüşmesinden sonra yapılan açıklamalar bunun işareti. Muhalefetin gündemine bakalım şimdi.
Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayları Ankara'da buluştu. Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan, Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti. Gündemlerinde seçim güvenliği vardı.
Seçim güvenliği ile ilgili endişelerimizi paylaşmak için kendisini ziyaret ettik.
Görüşme sonrası Sinan Oğan seçim yapılmadan şaibe oluşturmaya çalıştı. Seçmen fazlası olduğunu iddia etti.
Başlıca endişelerimiz hem geçmiş dönem verilerine baktığımızda biz yaklaşık 1 milyon civarında normal nüfus artışının dışında bir seçmen fazlası olduğunu görüyoruz. İkinci olarak yabancı seçmenlerin ağırlıkta olduğu yönünde endişelerimiz var.
Yüksek Seçim Kurulu 14 Mayıs seçimlerinde 64 milyon 191 bin 285 seçmenin oy kullanacağını açıklamıştı. Muhtarlıklara asılan seçmen listeleri internet üzerinden de denetime açılmıştı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener seçim çalışmalarını Ankara'da sürdürdü. Mansur Yavaş'la birlikte Etimesgut ve Sincan'da açılış törenlerine katıldı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkarak masadan kalkan Akşener bu sefer ona kefilim dedi.
13. Cumhurbaşkanı dürüstlüğüne, namusuna hepimizin kefil olduğumuz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.